Merhaba arkadaşlar. Bugün Votsalakia plajına gideceğiz. Ee, adanın güney batısında, Samos adasının güney batısında Votsalakia e, plajına, çok uzun kumlu bir plaj. Oraya gideceğiz. Orayı göstereceğim size. Umarım memnun kalırsınız, beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Yol üzerinde de çekimler yapacağım, size göstereceğim. Karlovası'ndan Maratacampos yönüne doğru girdik. Votsalakia'ya doğru gidiyoruz. Muhteşem bir yol. Bakın.
Some say that I'm blind and the biggest mistake. You think that I right, but I woke up out of revenge.
Okey. Aa, arkada kaldı.
And the tears I cry, I hold not behind my back.
Karlovası görünüyor mu bakayım? Evet, Karlovası arkada.
I pull back to black. I just wanna say goodbye, my love.
Bugün çok iyi bir e, şoför var. E, mister Kalaycı. mister Kalaycı bize yardımcı oluyor. Todori. Evet, çok güzel bir yoldan gidiyoruz. Votsalakia'yı da beğeneceksiniz.
There you are,
Okay. Καλοκαιρι.
Don't let me. I try. Don't judge me. All I know
Evet, adanın güneyine indik. Şu an güneyindeki denizi, Ege Denizi'ni görüyoruz. Votsalakia, bekle bizi Votsalakia.
they deserve.
Votsalakia. Olmazsa olmaz. Bindiğim bütün arabaların ön camı kırık. Yani niye böyle oluyor ben anlamıyorum.
Bu
All of my cars is camı broken, you know. I don't know why. Oh la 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 la, oh papa.
Evet. Votsalakia'nın üstünde Maratacampos kasabası burası. Eski ağır solcuların kasabasıdır. Todori tina fıstık ya. Fıstıklara bak be. Vay be. Fıstık ya, fıstık ya Edo. İşte bu. Muhteşem bir, tam bir Greek kasabası. Küçük ama çok sempatik. Verimini. Farmakio is open. Unbelievable. At this time. Oh papa. Güzel bir kilise. Todori. Oraya. Buranın aşağısı Votsalakia plajı. Bu kasabaya da gelip böyle tavernalarında takılabilirsiniz. Doğal mezeler, krasi, poli oraya. Ha, Edo? Şarabı çok güzel. Öyle. Spiti. Korna çalmak zorundayız çünkü işte böyle şeyler olabiliyor. Yani çok dar sokaklar. Önden haber vermemiz gerekiyor biz geliyoruz diye. Bravo Todori. Καλό οδηγός. Πολύ ωραία πανοράμα, Todori. Oh. Oh my Khode. Oh my Khode, Todori.
Ya Rabbi.
Ah ya Rabbim. Oh baba.
Şimdi bu tabelada görünüyor mu bilmiyorum ama Campos yönüne doğru gidiyoruz. Votsalakia plajına gitmek için Campos. Arkadaşlar ilk önce. Tabii korona dolayısıyla e, turizm sezonu yok.
Biliyorsunuzdur. Kerkis Dağı var. Sağımızda, aracın sağ tarafında Kerkis Dağı var.
Şimdi tam incirlerin olmuş olma zamanı. Yolda incir var arkadaşlar. Sika diyor size. Bir şey aklınıza gelmesin. Sika üz, e, incir demek.
Ee,
Sika. Böyle sol tarafımız plajlar arasında plaj.
Sanki Cudi'nin eteğine plaj kurulmuş.
Upuzun bir plajı var. Yani yaklaşık herhalde tahminimce iki üç kilometre, üç kilometre vardır yani.
Sol tarafımızsa işte Votsalakia plajı.
Sol taraf deniz gördüğünüz üzere.
üç dört kilometrelik upuzun kumlu bir plaj. Evet. Korona dolayısıyla
Mekanları büyük.
çok
Bu
korona
Kerkis. Kerkis. Cudi'ye çok benziyor. Şırnak'taki Cudi'ye. Çok seviyorum o yüzden orayı da aslında.
Votsalakia ve
Yani sanki Cudi'nin eteğine deniz koymuş.
adanın kuzeyine göre daha e, kurak, daha sıcak burası. Normalde kuzeyi çok daha yeşil falan ama burası biraz daha e, kurak bir yer.
Evet. Kerkis. Kerkis.
Muhteşem bir dağ.
Bu ise
İçinde de bir sürü mağara var yani mağara üzerinde.
Dedim. Alright. Burada duracakmışız. Burada e, Todori'nin favori mekanlarından biri var.
Harika.
Bütün plaj boyunca mekanlar var. Ama tabii korona dolayısıyla her yer bomboş. Ben Birimini.
Muhteşem. üç kilometreden uzun bir plaj var. Yati. Arkada Kerkis Dağı. bin dört yüz metrenin üstünde bir Kerkis Dağı'nın eteğinde Votsalakia plajı. Muhteşem bir yer arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Denizin içi kum. Sika, ohi. Ingrid diye bir mekana gireceğiz şimdi. Beach Club gibi bir şey. Todor'un favori mekanı. Ohi Sika ha. Den oraya. Hmm. Ohi denk server. Ah, yeah, yeah. Evet, bu mekana gidiyoruz.
Ναι, ναι. Στην πλατεία το μαγαζί, ναι. Το πουλήσει και δουλεύει στο καφέ τώρα. Κάτι εκεί παλεύουμε τα νομίσματα για αυτά.
Votsalakia. Çakıl demek Votsa çakıl demek ama aslında kumlu bir plaj. Niye çakıl demişler bilmiyorum. Gerilerde belki çakıllar var. Ama aslında çok kumlu. Altın kum denilebilecek kadar kumlu bir plaj. Bakın göstereyim size. Bayağı büyük yani. Çok büyük bir plaj.
Muhteşem bir deniz, muhteşem kumsal. Ağaçların, ılgın ağaçların dibinde güneşleniyoruz. Kalimare Todori. Arkadaşlar Votsalakia plajındayız şimdi. Tabi buraya kadar gelip yüzmemek olmaz. Ben şimdi banyoya gidiyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. What is that Steve?
Μαλάκας. Μεγάλος μαλάκας.